Dünyanın Kürtleri inkar sebebi de budur. Çünkü iki şey var. Ee, dinler tarihi Nuh'la başlar. Nuh tufanıyla başlar. Nesnel tarih, yani e, nesnel su, e, e, bilimsel tarihte e, Sümerlerle başlar. Çünkü Sümerlerden öncesi prehistoryadır. Ha, evet, yazıyla Sümerlerle başlar. Şimdi ikisi de Kürt. Şimdi ikisi de Kürt olunca dünyanın Kürt'ü kabul etmesi demek, yani Kürt vardır, tarihte Kürt de vardır, Kürtçe de vardır ve Kürdistan diye bir yer de vardır. Bak Türkiye'yi kastetmiyorum, bütün dünyayı kastediyorum. Şimdi dünyanın bunu kabul etmesi demek, seni otomatikmen gezegenin efendisi ilan etmesi demektir. Sen aslında değil yaşadığın ülkenin, bütün bir gezegenin efendisisin ama bunu bilmediğin için kendi ülkende dahi kölesin. Çünkü bilmiyorsun, tarihini bilmiyorsun. Şimdi e, tekrardan izah etmeye gerek var mı bilmiyorum. Yani bunların somut donelerini, verilerini e, defalarca anlattım. Yani nasıl dinler tarihi, nasıl Kürt, e, öbür şeyler nasıl Kürt. Bunları defaatle e, izah etmiştim. E, şimdi dinler tarihinden gidersek ben tekrar bir toparlayayım. Şimdi e, Adem ve Havva ile başlıyor değil mi her şey? Cennette bir günah işliyorlar. Sonra Allah onu onları yeryüzüne gönderiyor. Şimdi şimdi yeryüzüne gönderirken Adem'le Havva nereye gönderdiğiyle ilgili Kur'an'da ve İncil'de herhangi bir bilgi verilmiyor.
Ee, tabii Kur'an'da ve İncil'de bilgi verilmemesi İslam tarihçilerin büyük bir fırsat, büyük bir nimet. Tamam. Kur'an herhangi bir konuyu somut bilgi vermeden anlatırsa o onlar için büyük bir fırsat. Çünkü istedikleri şeyi uydurabiliyorlar. Ee, İslam tarihçileri Havva annemizi Cidde'ye indiriyor. Suudi Arabistan Kral Fahd Havaalanı'na indiriyorlar. Ha. Muhtemelen e, Suud ailesi karşılamıştır kırmızı halıyla Havva'yı. Ee, şeyi de Adem'i de ta Sri Lanka'ya gönderiyorlar Seylan'a. Ee, ama e, tabi Kur'an'da bir şey yok bu konuda, İncil'de de yok. Ama Tevrat'ta var. Şimdi Tevrat'ta şöyle anlatılıyor. Şimdi dünyada büyük bir ırmak oluşuyor. Nehir. Ha. Ve o nehir dört kola ayrılıyor. Bu kollardan ikisi Pişon ve Giyon, ikisi de Dicle ve Fırat. Tamam. Ve Adem'le Havva hayata, yeryüzündeki hayata Dicle ve Fırat ara, arasındaki coğrafyada başlıyor. Şimdi bu bunu söyleyen şimdi din alimleri değil, tefsirciler, müfessirciler değil, din tarihçileri de değil, hadisçiler de değil. Bunu söyleyen bizzat kutsal kitap, Tevrat. Ha, direkt olarak söylüyor bunu. Yani bu coğrafya neresidir? Yani bu coğrafya o, elbette Kürdistan'dır. Yani bizim bugün Kürdistan dediğimiz coğrafyadır. Tabii o dönem isimleri yok yani. Kavim diye bir şey yok. Yani İlk insanlardan bahsediyoruz. Şeye baktığın zaman Musa Fareş'e, yani Ezidilik inancında yaratılışa baktığın zaman Ezidilik inancı tam olarak yeri de belirtiyor. Tabii onlarda şeytan kötü bir melek değil. Sonra pişman oluyor isyan ettiği için. Ve pişmanlığından dolayı gözyaşı döküyor. İşte o şeytanın döktüğü gözyaşları daha sonra Nuh tufanı oluşuyor. Böyle mistik bir çok şey, ilginç bir inanç var. Onlara göre, yani ezizlik inancına göre Adem'le Havva'nın cennetten kovulduktan sonra dünyada indikleri yer ve dünyada hayatın başladığı yer Şu anda Kürdistan Bölge Yönetimi içinde bir il olan, Türkiye sınırındaki ili olan Duhok. Duhok ile Zaho civarı. Yani e, Adem'le Havva Zaho'lu, yani Duhoklu. O bölgede. Orada başlıyor hayat. Şimdi e, devam edelim. Sonra e, dünyanın ikinci de, yani hayatın ikinci defa başlaması var. O da Nuh'la beraber başlıyor. Ki Nuh'a ikinci Adem de denir. Çünkü hayat Nuh'la yeniden başlamıştır. Zaten ismi de yeni demektir yani. Yani ismi de Kürtçedir ve yeni demektir. Şimdi Nuh tufanı nerede gerçekleşti? Şimdi Tevrat'ta da, hem Tevrat'ta hem Kur'an'da, hem Kur'an-ı Kerim'de hem Tevrat'ta, her iki kutsal kitapta da Nuh tufanının e, Kürdistan'da gerçekleştiği çok net biçimde. Mesela Kur'an-ı Kerim'de e, Hud suresi kırk dördüncü ayette e, Cudi Dağı'nın ismi de zikredilerek ve gemi Cudi'ye oturdu. Yani yer su çekildi ve gemi Cudi'ye oturuldu diye açık bir şekilde dağın ismi de zikredilerek, zaten Cudi ismi de Kürtçe yani ve isminin etimolojisine baktığın zaman dağın isminin etimolojisine direkt o gemi hadisesini, tufan hadisesini görürsün. Yani Cudi, yani kendine sığınacak bir yer buldu anlamına geliyor Cudi. Yani kendine bir yer buldu, sığınacak yer buldu anlamında. Ve Şırnak'ın da zaten eski ismi Şehri Nuh'tur yani. Ee, Sürya, e, Süryani metinlerinde Şara Nuh diye geçiyor. Nuh'un istirahatgahı diye. Ee, Aslı şehri Nuh, Nuh'un şehri. Ee, yani hadise, tufan hadisesinin geminin, tabi tufan hadisesi bütün dünya kapsamında da geminin e, kurtuluş hadisesinin, tufandan kurtuluş hadisesinin gerçekleştiği yer şey Kürdistan, yani Şırnak, Şırnak Cizre bölgesi ve daha ötesi var. Hazreti Nuh ve kavminin, yani tufan hadisesinden kurtulan seksen kişinin Bunların Kürt olduklarını ve Kürtçe konuştuklarını söyleyen alimler de var. İlim insanları. Kimdir mesela? Türk seyyah Evliya Çelebi söylüyor bunu. Seyahatnamenin dördüncü cildinde. Direkt e, Kürdistan diyor. Nuh Kürtçe konuşmuş diyor ve bu Yapı Kredi Yayınları tarafından yayınlanıyor. Yani. Türkiye'de Yapı Kredi Yayınları tarafından yayınlanıyor. Dördüncü ciltte. Başka kim söylüyor? Ermeni tarihçi Migdisi söylüyor bunu. Başka kim söylüyor? Pakistanlı büyük İslam alimi, hatta diyebiliriz ki yani yirminci yüzyılda İslam dünyasının yetiştiği en büyük alimlerden biri. Mevlana Ebul Ala el-Mevdudi söylüyor bunu. Mevdudi büyük bir alim. bin dokuz yüz üç yılında doğmuş ve bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında vefat etmiş. yedi ciltlik Tefhim-i Kur'an diye eseri var, çok meşhurdur. Orada belirtiyor. Başka kim söylüyor? Iraklı arkeolog Abdullah Zehavi söylüyor bunu. Tamam mı? Başka kim söylüyor? Bugün şu anda Britanya'da Londra Müzesi'nde muhafaza edilen ve içeriğiyle ilgili yirminci yüzyılda Mısır'da bir gazetede, hangi gazetede? El Ahram'dı galiba. Yazı dizisi olarak yayınlanan e, tabletler söylüyor. Yani e, arkeolojik bulgular sonucu elde edilen e, tabletler söylüyor. Yani Nuh'un Kürtçe konuştuğu, Hazreti Nuh'un. Nuh insanlığın atasıdır. Şimdi sen Nuh Kürt dediğin zaman ne demek biliyor musun Ethem abi? Yani tabi din, dini, yani dinlerin anlatımını, hani Tevrat, İncil, Kur'an, bu semavi dinlerin anlatımına inanırsan eğer. Nuh Kürt demek, Nuh Kürt demek, bütün dünya Kürttür demek. Herkesin atası, tamam mı? Yani bütün dünya bugün sekiz milyar insan onun soyundan geliyor.
Yani bu şu, evet, şu vurguyu da özellikle yapmak lazım.
Ben bunu niye özellikle söylüyorum? Dünya niye inkar etmek zorunda?
Onların, Hristiyanların, Yahudilerin e, dini inançlarını esas alarak Nuh'un Kürt olması esi, esas alında, alındığında Nuh'un da Kürt olarak kabul edilmesi halinde bütün e, insanlığın ata, ikinci atasının Kürt olmasının itibarıyla e, herkesin Kürt olması gerekiyor. Çünkü onlara göre Nuh tufanından tufanıyla beraber insanlık yok edildi.
Yani
Nuh'la te, tekrar yeniden dirildi. Evet.
şimdi Nuh'tan önce Adem Havva var, anlattım. Kürdistan'da başlıyorlar hayat. Hatta hatta mesela Bahailik dininin kurucusu olan Bahaullah E, Kürtçenin Allah'ın cennette Adem'le Havva'ya öğrettiği dil olduğunu ve dünyada hayata başladıktan sonra Kürtçe konuşarak hayata başladıklarını. Bahaullah söylüyor. Şimdi bu adam Kürdistanlı değil, Kürt değil, Mazenderi ve eskiden bir İslam alimiydi bu. Büyük bir İslam alimiydi ve kendi dönemin en büyük dil bilimcilerinden biri. İsfahan'da bunun Nakş-ı Cihan Meydanı'nda medresesi vardı. Ben gördüm de gittim de oraya. Sonradan kendisi yeni bir din kurdu. Ama o dinin de yani bugün mesela Etiyopya ve Hindistan gibi ülkelerde baya baya inananları var. Eskiden İran'da da vardı. Serbestti. Devrimden sonra yasaklandı. Belki hala vardır. Gizliyorlardı. Çünkü şu an yasak. Bahai, yani Bahai olmak yasak. Ee, onun dışında İsrail'de var taraftarları. Mabetleri var. Ee, Almanya'da var bir tane bu Frankfurt'ta var. Ama ağırlıklı olarak Hindistan ve Etiyopya'da bağlılar çok. Özellikle yani şimdi Etiyopyalıların sayısı Almanya'da çoktur Ethem abi. Tanıştığın her üç Etiyopyalı'dan biri Bahai, Bahai'dir yani. Tanışırsan özellikle dinini sor yani. Bahai'ye denk gelirsen biraz sohbet edersin. Şimdi e, Bahaullah bunu iddia ediyor. Yani şimdi e, Bahaullah'ın iddiası ve Adem'le Havva'nın Kürt olması, şimdi bunu biz o kadar kolay iddia edemeyiz. Çünkü e, kavim daha yok. Yani çok uçuk olur. E, ama şey şey kesin yani hayatın Kürdistan'da başladı çünkü kutsal kitapla sabit, Tevrat'la sabit. Ama Nuh'un Nuh'un zaten yani Nuh tufanın Kürdistan'da ol, olduğu tartışmaya dahi gelmez. Yani çünkü hem Kur'an'da hem Tevrat'ta var. Coğrafya belirtiliyor. Kürdistan olduğu. Ve Kürt oldukları da kesindir yani. O Kürtçe konuştukları. Birçok alim de isimlerini zikrettim. Ee, bunu dile getirmişler. Şimdi bitmiyor. Adem ve Nuh'la bitmiyor. Devam ediyoruz. Tamam. İbrahim'e geldik. Şimdi e, e, İbrahim e, İbrahim ve amcası kızı eşi.
Daha ben sizin sorunuza geleceğim ama daha üstadımızın bir giriş kısmı bir bitsin. Evet.
Şimdi Nuh yaşamadı öyle biri yok demiş Argeş Ararat kardeşimiz. Şimdi güzel kardeşim, yani biz Burada din mi doğru anlatıyor, bilim mi doğru anlatıyor? Yoksa ikisi de yalan söylüyor da politikacılar mı doğru anlatıyor? Onu tartışmıyoruz. Yani burada sen neye inanırsan inan.
Yok yani şimdi bazı yorumlar var işte Sümerler döneminde,
Biz iki tane tarih olduğunu söylüyoruz.
antik dönemde millet kavramı falan yoktu e, lafı gerçeği
Tamam da diller vardı ama. Diller vardı ama.
gerçeği ifade etmiyor.
Diller vardı.
Diller vardı, millet de vardı.
Bugün modern anlamda modern anlamda ulus olmayabilir ama kavim vardı yani, diller vardı.
Vardı. Vardı, böyle şey mi?
Ya bir de ben bunu anlatırken şimdi dinlerde şu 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 var. Bilim nesnel tarihte şu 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 var diyorum. Ortaya koyuyorum. Yani yoksa e, yani ben daha e, on sene önce yaşanmış bir olayla ilgili bile elli farklı yerden elli farklı şey okuyorsun. Yani beş sene önce daha dün yaşanan bir olayda bile gerçek nedir? Mesela Kerkük olayında ya kim ihanet etti, ne oldu bilmiyorsun. on beş Temmuz'da işin aslı nedir bilmiyorsun. Ya da işte o Körfez Savaşı'nda ya da on bir Eylül oyun muydu, gerçekten saldırı mıydı? Yani şimdi elli çeşit spek, biz burada kaç bin sene önceden bahsediyoruz. Yani şimdi biz elimizdeki doneleri sunuyoruz. Sen neye inanırsan inan. Şimdi şimdi bu programda yani kalkıp Nuh yaşamadı, öyle biri yok. Bu din doğrudur, bu din yanlıştır. Yani bunun yeri değil. Yani bu, bu programın da yeri yok böyle bir şey.
Evet. Evet.
Biz böyle bir amaçla program yapmıyoruz.
Yani oraya girmeyelim. Yalnız burada bir çekdar, çekdar Kurdza'ya bir şey söyleyeyim. Bizim çok değerli, çok kıymetli bir arkeoloğumuz var Nusaybinli. Mesut Alp. Kendisiyle selamlaşıyoruz, konuşuyoruz. Daha doğrusu yazışıyoruz. Ee, en kısa zamanda kendisini burada ağırlamak arzusunu kendisine belirttik. Kendisinin bize dönmesini bekliyoruz. Ee, Üstadım yavaş yavaş, yani sizin dediğiniz şey şu. Ey Kürt, ey Kürt, sen dini çerçeveden de meseleye baksan, nesnel tarihten de baksan, işin esası şudur. Bu Kürtlerin e, asli unsur olduğunu göreceksiniz.
Şimdi Kürt niye inkar ediliyor? Onu Kürt'ün anlaması için söylüyorum. İki tane tarih var. Bir dinler tarihi, bunu kutsal kitaplardan öğreniyoruz. Dinlerden, kutsal metinlerden. Bir de e, objektif, nesnel tarih, yani onun okullarda, üniversitelerde bilim adamlarının çalışmalarından öğreniyoruz. Arkeoloji, şu bu, değil mi? Şimdi iki tane tarih var.
İkisinde de tarih Kürtlerle başlıyor. Dinler kısmına baksan Adem'i geçiyorum, Adem'i saymıyorum. Nuh Kürt, İbrahim Kürt, tamam mı? Zerdüşt Kürt, üç tane Zerdüşt var, üçü de Kürt. Mısır'da ve dolayısıyla ondan ilham ondan başlayarak bütün dünyada tek tanrı inancını başlatan kadın, İslami kaynaklarda Hazreti Asiye diye geçen, Mısırlıların Nefertiti dediği ve nesnel tarihte de o ismi, ama gerçek ismi, çünkü ikisi de sıfattır. Gerçek ismi Taduhepa olan Mitani Kürt kraliçesi, e, prensesi, sonra Mısır kraliçesi oluyor. Taduhepa, Nefertiti, bu kadın Kürt. Şimdi dinler tarihinde başladığın zaman tek tanrı inancı, dinler, peygamberler Kürtlerle başlıyor. Tamam mı? Tek tanrı inancı, dinler. Nesnel tarihte baktığın zaman tarih Sümerlerle başlıyor. Sümerler Kürt. Dilleri tamamen Kürt. Tamamen Kürt. Bak Sümerce bir metni getir. Sümerce bir makale getir. Yayınla. Latin alfabesiyle ama yani okuya, insanlar okuyabilsin yani. İnan bunu bunu anlayabilecek dünyada bir tek Kürtçe bilenlerdir. Çünkü Kürtçedir yani. Açık Kürtçe. Bazı şeyler değişiyor ama e, bazı fonetik e, vurgular değişebilir. Ama Kürtçedir. E, Hititler de zaten kesin Kürt. Hurri'dirler yani. Mitaniler, Hurriler. Şimdi ve Göbekli Tepe. Yani anlatabiliyor muyum? Şimdi e, bunu niye anlatıyorum? Bunu şunun için anlatıyorum. Kürtlerin inkar et, dünyanın anti-Kürt olmasının sebebi budur. Bu, bu hakikat var ya, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin senin dilini, senin ana dilini e, e, yasaklamasının, senin köyünün ismini değiştirmesinin, senin ismini bütün tarih kitaplarından silmesinin ana sebebidir. Bu senin bu hakikatin, tamam mı? Senin bu hakikatin e, e, Suriye Baas rejiminin ve Irak Baas rejiminin seni soykırımdan geçirmesinin ana sebebidir. Bu senin hakikatinin e, İran İslam Cumhuriyeti'nin, tamam mı? Farslığı empoze etmesinin, seni dar ağacına asmasının, tamam mı? Seni inkar etmesinin ana sebebidir. Bu, bu Batı'nın, İngiltere'nin, Fransa'nın yüz sene önce senin ülkeni beşe bölmesinin de sebebidir. Bu ana sebeptir. Senin bu hakikat. Şimdi Sen bu hakikatini yeniden kavrarsan, tamam mı? Bizim e, sadece bir kolumuz bu mirasa sahip çıktı. İbraniler. Onlar Habirulardan geliyorlar. Kürtlerin Habiru aşiretinden. Habiruların da İbrani'de, İbrani yani Hebrev de zaten Habiru'dan geliyor. Ee, bir onlar sahiplendi ve o sahiplendikleri miras sayesinde binlerce yıllık kölelik, sürgün e, hayatından kurtuldular. Devletlerini kurdular ve şu an e, köleyken bile, sırf bu mirasa sahip çıktıkları için köleyken bile bilimde, sanatta, ekonomide dünyaya hükmediyorlardı. Şimdi sen bu mirasa sahip çıkmadığın için, tamam mı? Tamam. Ee, sen çünkü tedrisatını Kemalistlerden alıyorsun, tamam mı? Kemalistlerden aldığın için Nuh'a sahip çıkmak yerine ya Nuh diye bir yaşamadı dersin. Çünkü seni götürmek istediği yer orası. Seni oradan koparmaya çalışıyor. Şimdi bu miras çok kuvvetli bir mirastır. Bu mirasa sen sahiplendiğin zaman, yani şimdi bu sen bırak özgür olma, yani ben bundan vazgeçtim, hani özgürlüğünü kazan, diğer milletlerle eşit olma, bundan vazgeçtim. Sen bu mirasa sahip çıkarsan dünyaya efendi olursun. Efendi olursun. Ya Sümerler, şimdi bilim dünyasının Sümerleri kabul etmesi, Kürt ne demek biliyor musun? Veya semavi dinlerin, çevrelerin, Hristiyan, Müslüman ve Yahudi dünyasının kabul etmesi. Tamam, biz şimdiye kadar inkar ettik. Bundan sonra kabul ediyoruz. Nuh Kürt, İbrahim Kürt. Şimdi bu ne demektir biliyor musun? Otomatikmen hepsi sana bağlı demektir. Otomatikmen. Yani çünkü ya, sana onlar onlarla başlıyor. Şimdi bu büyük mirasın bizim yitik bir hazinemiz gibi bu. Bizim yitik bir. Aslında bu bizim kurtuluşumuzun da reçetesi. Şimdi e, bu çok büyük bir güçtür Ethem abi. Muazzam bir güçtür. Ve bu mirasa sahip çıkan bir millet
Size katılıyorum. Yani bu bizim mirasımızdır.
ya çok muazzam bir güçtür.
Yani mirasımızdır, varlığımızdır. Yani bunun için de
Evet, ama basit bir miras da değil. Yani ben şurada tarihin herhangi bir evresinde Şırnak bölgesinde veya Urfa bölgesinde ya da Ağrı Kars bölgesinde kurulmuş elli altmış sene yaşamış sonra yıkılmış herhangi bir devletten bahsetmiyorum.
pardon, bir dakikanızı alacağım. Bir dakikanızı, bir dakikanızı alacağım.
Ben bir uygarlığı başlatan medeniyetlerden bahsediyorum.
Sevgili, doğru. Bir dakikanızı alacağım. Sevgili Kürtler, yayınımızın sürekli kesildiği e, ifade ediliyor. Böyle bir husus var mı? Ben herhangi bir kusur görmedim şimdiye kadar. E, herhangi bir yayın kesintisine uğramadık. Ama e, e, bu anlamda bize yardımcı olursanız iyi olur.
Herhangi bir devletten bahsetmiyorum.
Bir dakikanızı alacağım.
Ben bir uygarlığı başlatan medeniyet.
Yok, yayın sürekli akıyor. Dakikanızı alacağım. Sevgili Evet. Buyurun üstadım.
Şimdi yani söylemek istediğim bu mirasın çok kuvvetli bir miras olduğu,
Evet.
bunun küçümsenemeyecek bir miras olduğu ve şimdi üzülerek söyleyeyim, bizde şimdi Kürtlerin arasında çok yanlış bir şekilde zihni ona faydalı olacak şeylerle değil de ona zararlı olacak şeylerle zihni sürekli ihfal edilen, onu Kürtlüğünden uzaklaştıran, onu bu miras, mirası sahiplenmeden uzaklaştıran iki kesim var.
Evet, yayın iyiymiş. Evet.
Bana göre siyasi olarak ne kadar bilinçli olursa olsun, siyasi olarak, yani isterse siyasi ve entelektüel bilinci son derece gelişkin olsun, Kürdün hakikatinden, Kürdistan hakikatinden, Kürtlükten en uzak Kürt iki tane Kürttür. Biri İslamcı Kürt, biri solcu Kürt. Yani bu iki Kürt, Kürtlükten en uzak Kürttür.
Harikasınız.
Şimdi şey düşün. Şimdi boş bir kap düşün, kirlenmiş bir kap düşün. Değil mi? Şimdi kirlenmiş bir kap, boş bir kaptan daha kötüdür. Daha kullanılmazdır. Şimdi nasıl kirletilmiş? Ee, mesela solcu Kürt daha çok e, tedrisatını Kemalist Türk solundan alıyor eğitimini. İslamcı Kürt de e, İslamcı Türkler, Türk İslamcılardan alıyor. Değil mi? Ee, solcu Kürt'e şu, şu empoze ediliyor. Ya din bizi geri bıraktı. Bunlar şudur. İşte bunlar yalan. Tamam mı? Kur'an yalan, Tevrat yalan, İslamiyet yalan. Muhammed diye bir yaşamamış, İsa diye. Acayip abuk subuk şeyler. Tamam mı? Ee, Türk İslamcılarına da İslam adı altında Arap tapıcılığı, Arap seviciliği ya da e, Türkiye'cilik, Türklük, hilafet, işte Osmanlı yüceltilmesi, yani Türk tarihinin yüceltilmesi. Ee, şimdi ne oluyor? İkisi de bu mirastan bu mirastan uzak kalıyor. Sen Nuh'tan, İbrahim'den, Zerdüşt'ten bahsettiğin zaman veya Nefertiti'den, Asiye'den, E, solcu Kürt sana cephe alıyor. Sümerlerden, Hititlerden, Mitanilerden, Uhurrilerden bahsettiğin zaman İslamcı Kürt e, sana cephe alıyor. Çünkü çok tanrılı uygarlıklar ya. E, şimdi, şimdi onun için hayat, o, İslamcı Kürt için hayat bin beş yüz sene önce başlamış dünyada yaşam.
Hı. Aynen.
E, solcu Kürt için ise o daha daha yeni. Ama yani iki yüz senelik bir dünya tarihi var onun zihninde.